Sons of the Forest'ta final kapıları anahtarsız nasıl açılır? Arkadaşlar ben bugün sizlerle oyunun bug'ını göstereceğim, tamam mı? Direkt olarak anahtara, herhangi bir hikaye öğesine gerek kalmadan arkadaşlar direkt olarak erişim, giriş sağlayabileceksiniz. Oyunu erken bitirmek isteyen arkadaşlarım, bu video sizin için. Umarım çok yararı dokunan bir video olur arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz zaten herhangi bir anahtarım, cartım, curtum yok. İlk önce size final kapısı nerede onu göstereyim. Sesimin kusura bakmayın, maçtan dolayı sesim birazcık kısıldı. Direkt olarak burayı nasıl size tarif edebilirim arkadaşlar? Böyle arka tarafına döndüğüm üzere bak arka tarafımda deniz kenarında gezerseniz eğer çıkıntılı bir ada var. Yani benim şu tarafımda kalıyor. Böyle gözükmüyor ama arkada çıkıntılı bir ada var. Direkt arkadaşım on, o yolu dümdüz devam edeceksin. Ön tarafta bir, bir patika yolu var. Dere ağzı var. Dere ağzının azıcık bir ilerisinde. Böyle sana girişini de göstereyim. Şu sarı izleri takip ederek final kapısına da gelebilirsin. Final kapısını bulduğunu varsayıyorum. Tamam mı? Hiç uzatmıyorum. Vaktini de almayacağım. Bir tane kütük kesiyorsun. Bir tane kütük kesiyorsunuz arkadaşlar. Umarım yarar dokunan bir video olur. Beğeneceğinizi düşünerek böyle bir videoya başvurdum. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı da gelecek arkadaşlar. İki tane kütüğümüzü aldık. Bir tane kütüğümüzü aldık. Kapının en uç noktasına geldim arkadaşlar. Arkamı döndüm. C T R L'ye bastım. Sağ tık yaptım. Dikey olarak bir tanesini koydum. Yine C T R L'ye bastım arkadaşlar. Aynı, yani bir önünden yine bir tane daha koyacağım. Direkt oyun beni arkaya attı arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Kapının içerisindeyim. Herhangi bir anahtara, herhangi bir karta gerek kalmadan direkt olarak bunu yapmayı başardık. Diğer videolarda görüşmek üzere.